Merhabalar, ismim Baransel Karadağ. Ee, Yıldız Teknik Üniversitesi İktisat mezunuyum. Ee, yani okul hayatımda sonrasında da pek çok işte çalıştım. Yani son iki buçuk yıldır e, kendi home ofisim var. E-ticaret işiyle uğraşıyorum. Uğraşıyordum. Ee, yani bunun haricinde yazılımla e, ilgi, yazılıma ilgim vardı. E, çeşitli işte online eğitimler alıyordum. E, bununla uğraşıyorum. Yani daha sonrasında da e, yani bir daha ciddi bir eğitim kurumuyla hani kendi eğitim alıp hani e, yani bu, bu yani daha iyi bir eğitim almak e, almaya karar verdim. E, işte İstanbul'da işte bu yazılım eğitimi veren kurumları araştırdım. Ee, daha sonrasında işte çevremden insanlar yurt dışına eğitime gidiyorlardı, çalışmaya gidiyorlardı. Yani daha dedim hani kendim, yani kendi kendime yani yani yabancı bir ülkede hani yazılım eğitimi almak ya olabilir mi, mümkün müdür acaba diye düşündüm ve hani bir araştırmaya karar verdim. İşte önce internetten baktım, sonra fuarları gezmeye karar verdim. İşte fuarları gezerken Study Expo fuarında e, işte standlar vardı. Or- orada işte o, yani iletişime geçiyordum oradan şu an. Sonra Bilimevi standında işte e, Barış Bey'le karşılaştım ve kendisiyle işte durumumu anlattım. E, tabii kendisi önce beni e, tanımak istedi. Ne yapmak istiyorum, ne yaptım, yani işte neden yazılım, hani niye bu alanda ilgili. Yani önce bir bir sohbetimiz oldu ve hani güzel bir iletişimimiz oldu kendisiyle. E, ve hani Bilim Evi'ne işte daha sonra Bahçeşehir ofisine gelip gitmeye başladım. Telefonla bir iletişimimiz oldu ve e, yani süreçten memnun kaldım. Kendisiyle olan iletişimden, bana işte benim iletişim şeklinden ve yani Bilim Evi'yle bu süreci e, devam ettirmeye karar verdim. Bu yurt dışı eğitimle alakalı. E, işte tabii ki bunun dışında yani olumlu işte iletişim şeklinin dışında yani bilim evini özellikle hani devam etmemin bir diğer nedeni de yani şöyle hani yani ben e, kendim hani şöyle söyleyeyim. Yani öyle bir ülke hedefim yok. Herhangi bir ülke, herhangi bir e, okul illa hani öyle bir takıntım yoktu. Sadece hani hedefim işte yazılım eğitimi almak ve bu alanda devam etmek. Ve hani benim durumumdaki biri için e, benim şartlarıma, imkanlarıma sahip, background'um, her şeyi göz önüne alırsak e, benim için en uygun olan ülke hangisi? Orada işimi görecek, bana ya, destek sağlayacak en uygun okul hangisi? Ben daha çok yani bu tarz bir görüşte, vizyonda olan bir insanım. Yani Barış Bey de benim bu vizyonuma çok e, iyi bir uyum sağladık kendisiyle. Çünkü hani bilim evi de çalışma tarzı olsun, e, Yani öğrenciye, öğrencinin bu sürecine destek olmasına baktığımızda yani öğrencinin isteklerini e, dikkate alıyor. Güzelce öğrenciyi tanıyor ve öğrencinin isteklerine, şartlarına, elindeki imkanlara en uygun olan e, işte eğitim, ülke, ülkedeki okul hangisi ise onları çıkarıp e, öğrencinin önüne koyuyor ve bunların içerisinden işte titiz bir şekilde e, seçim yapıyor, yani seçiyor e, öğrenci için. Ama hani burada öğrenci, yani öğrenciye bir hayal satma yok. Öğrenciye hani onun isteğine en uygun neyse o. Hani gerçekler neyse o. Hani bir şekilde de öğrenciyi de buna sağlıklı bir şekilde ikna ediyor. Öğrenciler bunun farkında. Yani ya ben, ben de zaten bu düşüncede biri olduğum için hani çok fazla bu süreci de hızlı bir şekilde atlatıp yolumuza devam ettik. Ki bence bu önemli bir şey bir danışman firmasında. Tabii ki de öğrencinin bir takım hayalleri var, hedefleri var. İstediği ülke olabilir, istediği bir, birkaç okul olabilir. Ancak hani işte o anki şartlar, işte Türkiye'nin o anki şartı, o ülkenin işte Türkiye'deki diplomatik ilişkisi veya başka sebepler. Bunlara yani ya da plan dışı başka gelişebilecek dış etkenler, bunların her, her şey göz önüne alındığında yani o anki durum neyse ona uygun en iyi çözüm, en iyi okul öğrenciye bu. Hani bilim evi daha çok bu şekilde ilerliyor. Çalışma sistemi bu şekilde. O yüzden hani bana çok güzel bir şekilde uyum sağladık kendisiyle, Barış Bey'le ve hani işte bu eğitim sürecini tamamlayıp kendimize en uygun, bana en uygun okulu, işte ülkeyi ve okulu bulduk. Ee, şu an ben e, Kanada'ya e, eğitim vizesi aldım ve orada I L A C at Georgian College'da iki yıllık bilgisayar programcılığı eğitimine hak kazandım. Öğrenci vizemi de aldım. on sekiz Aralık Pazartesi günü e, uçak uçağım var. Yola çıkacağım. Yani e, dediğim gibi yani bu çok önemli. Çünkü süreç uzun şu anda. Hani e, eğer uzun zaman, uzun dönemli bir eğitim vizesi alınıyorsa e, ve bu durum e, yani öğrenci için e, stresli olabiliyor. Psikolojik olarak st-, e, stres halinde olabiliyor. E, yani danışmanın soğukkanlı olması, öğrenciyle iyi bir iletişim kurmuş olması ve bu daha önce de saydığım hani öğrencinin şartlarına en uygun olan, hani gerçekçi bir temelden ilerlemesi bu sürecin daha böyle az e, stresli, daha az gergin bir şekilde tamamlanmasında çok önemli bir etken. Yani çünkü zaman çok değerli. Yani o kadar süre bekliyorsunuz ve red almak gerçekten çok büyük sıkıntı. Yani o beklediğiniz sürecin, e, yaşadığınız psikolojik sıkıntının bir sonuca ulaşmasını, olumlu bir sonuca ulaşmasını istiyorsunuz. Ve hani bilim evi hani bu tarzıyla bunu sağlıyor. Çünkü şöyle bir şey var, dışarıdan yani zamanla çünkü e, süre geçtikçe hani E, nasıl diyeyim yani sizin umutlarınız daha çok bağlanıyor. E, etrafınızdaki insanlar bir şekilde haberleri olduğunda kendilerince olumlu veya olumsuz yorum yapıyorlar. Yani ve bu durum sizi sürekli bir duygu iniş çıkışına sürüklüyor bu süreçte. Yani bir gün iyiyseniz, moraliniz yerinde, ya bu olacak galiba bu iş diye düşünüyorsunuz. Ertesi gün çok kötü olabiliyorsunuz. Yani ya olmayacak galiba, ben boşa bekliyorum, vaz mı geçsem acaba diye. Ya bu iniş çıkışlar sizi gerçekten yani canınızı sıkabiliyor. E bu esnada tabii danışmanınızla iletişim kuruyorsunuz ve danışmanınız hani bu çalışma sisteminde gittiği için e, tabii ki de sizle olumlu bir iletişim kuruyor, size olumlu bir destek veriyor psikolojik olarak. Ve günün sonunda da yani ben kendim için konuşayım, bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatıp çok fazla e, gerilmeden e, vizemi aldım. Eğitim vizemi aldım. E, bu durumdan yani bundan dolayı yani bilim evini tercih etmekten pişman değilim, memnunum. Bilim evini tavsiye ederim. Ama dediğim gibi yani işte hani öğrenci dedim, yani öğrencinin de işte burada tutumu önemli. Ee, yani bilim evi işte dediğim gibi hem öğrencinin isteklerini göz önüne alıyor, tanıyor öğrenciyi. Aynı zamanda o şartlara en uygun olanı kendisine veriyor. Hani hayal satmıyor, öyle söyleyeyim. Öğrencinin zamanını almıyor, kendisinin de zamanını almıyor. Ee, ya o yüzden hani bilim evini tavsiye ederim tabii ki de. Yani beni, ben yani gayet memnun kaldım. Çünkü bana en uygun danışmanlık firması buydu.